Esselamu Aleyküm. Değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim. Yeniden Refah Partisi İl Yönetimi olarak kıymetli Teşkilat Başkanım Ahmet Başkanımla beraber, değerli hocam Eğitim Başkanımız Mehmet Hocam'la beraber, ben Deniz'de Mahalli İdareler Birim Başkanı olarak şu anda Afyon'un Gürsu köyündeyiz. Değerli Hıdır abimize eline bir tohum gelmiş, bir miktar tohum gelmiş. Ata tohumu olarak tabir ettiğimiz tohum. Hıdır abimiz de bunu bir dava olarak değerlendirip üzerine düşen vazifeyi yapmış ve bu tohumu, ata tohumu dediğimiz tohumu 5 yıldır süre gelen bir ekimden sonra Türkiye'mizin değerli illerine, ilçelerine, tarım arazileri yönünden zengin olan yerlere ulaştırmış ve bu tohumun şu anda çoğaltılmasıyla alakalı elinden gelen tabiri caizse milli görüş şuurunu tam anlamıyla ifa eden bir abimiz. Kendisinden Allah razı olsun diyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi kendisinden inşallah bu tohumla alakalı görüyorsunuz boyunu da burada bunun ne kadar dedim işte abi?
1.70 2.20.
1.70'te 2.20 civarında, santimetre civarında bir boy veriyor ve her birinden de ayrı ayrı 7 kardeş, 3 başak 7 kardeş veriyor.
3 başak 7 kardeş veriyor. Evet.
Böyle değerli bir tohumu bizim günümüze taşıyıp da ülkemize en azından İsrail tohumunu ülkemizden def etmek adına güzel bir oluşum içerisine girmiş. Güzel bir çaba içerisine girmiş. Bundan dolayı kendisini kutluyoruz. Kendisinden de birkaç kelime bir şeyler alalım inşallah.
Şu güzel bereketimiz dekara 6 kilo, 7 kilo sulak yerlere, kuru olan yerlerde 9-10 kilo atılması gereken bir güzel bereketimiz. Sık ekildiği zaman boğuluyor. Onun için ne kadar seyrek olursa o kadar güzel hem verimi oluyor hem de mucizesini görürüz kendi bizzat. Zaten 81 ilde adım adım ülkemin güzel insanları bunu şu anda yetiştiriyor. Bunun şifası bambaşka bir şey. Bunu ancak dene de gör dedikleri bir söz var atasözümüzün üzerinde.
Evet.
Bu Rabbimizin bize mucizesi. Onun için Allah sizden razı olsun. Bursa'dan çıkıp buraya kadar gelip de şu davada beni yalnız bırakmadığınız için çok çok mutluyum. Gurur verdiniz, şeref verdiniz, onur ettiniz beni. Saygı, hürmet, saygı.
Sağlık açısından şeker hastalığı.
Şeker hastalığına, kanser hastalığına, çölyak hastalığına, romantizmaya birebir kesiyor.
Evet. Evet. Bir de bir tohumumuzun manevi boyutu var. Öyle değil mi?
Bakara suresi 261'de Kur'an-ı Kerim'de müjdeleniyor bu tohumumuz.
Evet.
Maalesef bizi şu anda kendi tohumlarımız bizden alıp da kısırlaştırıp da bizi kendi tohumumuzla rehin almışlar Türkiye'de. İnşallah bu oyunu hep beraber bozacağız. Beklentimiz, temennimiz insanlarımızın uyanışıdır.
İnşallah. Hocam, İnşallah hocam.
Gelecek neslimiz adına.
Siz de bir şeyler söyleyin.
Hıdır abimizin de söylediği gibi, kardeşimizin de söylediği gibi esas itibariyle insanların hayat bulması biraz da gıdaya bağlıdır. Maalesef elimizdeki şu andaki kullandığımız tohumlarımız kendisinden tohum üretmemek üzere bir defaya mahsus tohumlardır. Halbuki bu buğday tohumu kendisinden sürekli üretebildiğimiz bir tohum bir. İkincisi verim olarak da oldukça dikkat edildiğinde oldukça verimi yüksek. Yine biraz önce Hıdır kardeşimizin dediği gibi Bakara suresinin 261. ayetinde 7 başak, 7 sümbül ve bunun da 100 katından daha fazla verildiğini ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak bizlere ifade ediyor. Dolayısıyla 1'e 700'e kadar çıkabilecek bir kıvamda verimli bir tohum olduğu anlaşılıyor. Bu nedenle bu güzel tohumu vatandaşlarımıza ulaştırmak üzere Davut kardeşimiz, Ahmet başkanımız ve Hıdır kardeşimiz inşallah bir aracı olacağız. İnsanlarımız bu güzel tohumla buluşacak. İyi bir netice alacağımıza inanıyorum. Allah yolumuzu açık etsin.
Amin.
İnşallah. Başkanım siz?
Ben de tabii bu dileklere katılıyorum aynı. Benim özellikle belirtmek istediğim bir husus var. Biraz yakın çekersen değerli kardeşim. Şimdi şu gördüğünüz kök sadece bir buğday tanesinden üreme. Dolayısıyla bu görüntü aslında bereketin ne demek olduğunu ansiklopedilerle yazsanız izah edemezsiniz. Bu görüntüyle bir kareyle izah ediyorsunuz. Bizler inşallah bunun Bursa'mızda sonrasında da ülkemizde yayılmasına vesile olmak için yollara çıktık. Hıdır kardeşimiz de Rabbim bizi buluşturdu.
Allah razı olsun.
İnşallah bizler de vesile olacağız. Hayırlı mübarek olsun.
Amin. Amin.
İnşallah bereketli olur diye umut ediyoruz. Allah razı olsun.
Kardeşim videoyu kapatmadan gel şuradan bir tane de başağın şu görüntüsünü alalım. Şunlar kardeşler. Şunlar kardeşler. Şöyle bakın. Bunlar. Bu kadar başak sadece bir tane tohumdan oluyor. Ahmet Başkanımızın ifade ettiği gibi. Bir tane tohumdan böyle çoğalıyor. Yukarıda da başakları veriyor ve başaklardan da gördüğünüz gibi 3 kardeş, 4 kardeş oradan ürüyor. Teşekkür ederiz.